Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bomba, efsane, gerçekten yalan söylemiyorum, süper bir videoyla karşınızdayım. İlk başta bence videoya başlamadan ilk önce bir kolonya yiyelim. Siz elinize sıkın şöyle. Ben de sıkayım. Sonuçta korona var. Heh, şöyle. Evet, bugünkü videomuzu kimse bilmiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim bir kulaklığım vardı. Ee, kulaklığım işte e, onun videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Ee, video çektikten sonra aradan neredeyse iki üç hafta geçti. Ee, sonra işte abim de benimle beraber kullanmaya başladı kulaklığı. Ee, bir arkadaşının yanına götürdü. Götürdüğü zaman, getirdiği zaman işte ben denedim. Telefonumuza hiçbir telefona olmadı. Dönününün, böyle bir yüzüm düştü. Kaydım böyle bir. Ağlamaya başladım. Kızdım kendisine. Kızdım kızdım. Aradan üç gün geçti. O da bana bir sürpriz yaptı. Kulaklık aldı. Evet arkadaşlar, bu da yeni kulaklığım. Bazılarınız diyecek ki oha, iki tane kulaklık ne yapacaksın? Ben iki tane kulaklık kullanmayacağım. Onu abime vereceğim. Bunu kendi kendime alacağım. Bu benim, bu benim. Şimdi özelliklerinden bahsedelim. Şöyle şuradan böyle. En iyisi baştan bir başlatalım. Ee, şey çıkabiliyor, kablosu çıkabiliyor. Kablosunun e, şöyle şurada kapatma açma düğmesi burada. Birazdan zaten müziğimizi de dinleyeceğiz her zamanki gibi. Bugün de yine Berk Coşkun'dan gelmesini istiyorum. Böyle iki tane ucu var. Sonra burada bu kulaklığımız var arkadaşlar. Bir tam bir YouTuber kulaklığı. yüz üç abone olduk arkadaşlar. Tamı tamına yüz üç. Böyle efsane bir bomba video gelecek ki böyle tüm YouTuber'lar böyle bakacak. Ya benim değişik bir YouTuber olduğumu ilk videomda gördünüz arkadaşlar. Onu hangi YouTuber yaptı? Hangi YouTuber yaptı? Biliyor musunuz? Şimdi geçelim videomuza artık. Ee, kulaklığın bu tarafında ve bu tarafında size gösteremiyorum. R ve L yazıyor. İngilizce'de R ve L e, sağ sol yazıyor arkadaşlar. Sonra e, işte R sağ demek, L L sol demek. Bu şekilde takıyoruz. Var ya, hiç ses geçirmiyor. Böyle takacaksın, oturacaksın. Hiçbir şey yapmayacaksın. İşte e, sonra burası böyle mesela büyük kafa <laughs> büyük kafası olanlar için şöyle büyüyor iki tarafta. E, aynısında da vardı zaten aynı özellik. İşte sonra e, bir tarafına mesela takılıyor.
İşte bir tarafını da işte telefona takıyorsun. Böyle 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 güzel şeyler dinleyebiliyorsun arkadaşlar. Ee, ben şey adını siz söyleyin. Diğerini de sevmiştim. Ee, bunu da bayağı bir sevdim. Diğerinin fiyatı otuz T L'ydi. A yüz birden aldık. Ee, bu da yüz elli T L'ydi arkadaşlar. Abim almış. yüz elli T L'ye. Bu arada bir video gelecek. Onu da söyleyeyim hemen size. Evdeyiz çünkü. He, bir de şöyle bir anımı hatırlatayım size arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki artı yirmi yaş e, dışarıya çıkamayacak. Yani on dokuz benim yaşlarımda, benden büyük, benden küçükler çıkamayacak bildiğiniz üzere bu virüs geçene kadar. Ee, ben de dedim ki neden olmasın? Nasıl? Ee, odama e, tam böyle kapının girişine artı yirmi yaş üstü giremez yazdım. O siz beni dışarıya izin vermiyorsunuz. Ben evde otura otura artık yürümeyi unuttum. Emekleyerek her tarafa gidip geliyorum. Bu arada oruçluyum. Herkesin Ramazanı kutlu olsun. Kutlu olsun. Bir de bunun burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir de Jenga aldım kendime. Ee, Jengalarımı da Jenga videosu gelecek arkadaşlar. Jengalarım da ahşap böyle. Şöyle. Bu videoda ya babamla ya da başka birisiyle gelir. Ee, bir de bunun burasında böyle yumuşak zemin var. Kafana girdiği zaman e, şey olmasın diye arkadaşlar. İşte kulaklığım böyle. Kablosunda herhangi bir şey yok. Kırmızı renk. Ee, bir açık mavi varmış. Bir de pembe gibi böyle bir ton varmış arkadaşlar. Ee, a- Arkadaşlar kırdım. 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 Ay, şakaladım size. Böyle bu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Şu. Şu şekilde olabiliyor. Dayın telefon dit dit diye ses çıkarttı. Ona da özür dilerim. Çünkü bazılarınız kulaklıkla dinliyor. Ee, rahatsız oluyormuş. Şu. Şu. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu kulaklığımın şöyle şurası da oynuyor. Şimdi takalım, biz bir müzik dinleyelim arkadaşlar. Müzik bak bu şekilde bastıracaksın, yoksa olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar bunu da telefonun ucuna bağlıyoruz. Arkadaşlar taktım şu anda, e, yani dışarıdan eğer bir ses gelirse e, duyamayacağım şekilde tasarlanmış. Şimdi ben e, şarkıyı açayım.
Şöyle. Herhalde şarkıda bir sıkıntı oldu. Bir daha açmaya çalışacağım. Daha yeni başladı. Sabahı düşünüp üzülemem asla. Bunu rap şeklinde söyle, yani rap da ben biraz daha kendimden bir şeyler katıp söylüyorum. Hadi başlayalım. Sabahı düşünüp üzülemem asla. Yine eğlendim, kafamı dağıttım. Sağ sola çarptım, mola çıkarttım. Görsen tanrısın özgüvenim tam başa. Şundan başa tafat olayım aşıldı. Engeller başladı parti. Başımız belaya girecek gibi konuşuyorlar hep hakkımızda. Tabi biri bile bu biri bile dedi. Geceleri gözü kara eceleri. Okumadık okul ama yetenekliydik. Nerelere varır işi sonu bilemezdik. Hayal ettik, bize zor düşeş geldi. Evet arkadaşlar, kulaklığımız çalışıyormuş. Ee, bugünkü videomuzu da beğendiyseniz abone olup like atıp yorum eklemeyi unutmayınız. Bay bay. Diğer ki videoda görüşürüz. İyi Ramazanlar, iyi Ramazanlar yani.